29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'na özel sokak röportajımızda vatandaşlara Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk hayatta olsaydı neler söylemek isterdiniz sorusunu yönelteceğiz. Bakalım neler söyleyecekler, gelin birlikte öğrenelim.
Valla tüm Türkiye'nin, ulusumuzun Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. İyi ki Atatürk gibi bir insanımız olmuş. İyi ki bizi kurtarmış. Vallahi ne diyeyim, şimdiden duygulandım yani. Minnettarım o kadar.
Atatürk'ümüze minnettarız.
Minnettarım. Ayaklarına kapanırdım bir kere. Ellerinden öperdim. Şükranlarımı sunardım. Ne mutlu Türk'üm diyene derdim.
Mustafa Kemal Atatürk'ümüz yaşasaydı kendisini bir kere öncelikle bu işlerde vatan sevgisinin en üst düzeyde tutularak nasıl yapıldığıyla alakalı bizlere bilgi vermesini, bizleri cesaretlendirmesini, gençliğimize neler söylememiz gerektiğini kendi ağzından dinlemek isterdim. O manada Mustafa Kemal Atatürk'ümüze minnettarız, şükran borçluyuz. Ruhu şad olsun diyoruz. Keşke yaşasaydı.
Atatürk yaşasaydı ona gençliğinin izinden gittiğini söylemek isterdim. İstikbal göklerdedir demek isterdim. O yüzden ben de Atatürk'ün sözüyle havacılık okuyorum.
Mustafa Kemal Atatürk'ün bugünlere bize getirdiği için biz onun çağında hani çağıyla büyüdük diyelim artık hani. Keşke onunla devam edebilseydik her şekilde. Yine de bugünleri de şükürler olsun diyoruz. Yani bize bu Türkiye'yi verdiği için, bu şekilde bizleri buraya kadar getirdiği için yani çok minnettarız. Keşke tabii burada da olsaydı kendisi. Valla bilemiyorum, bir şey söyleyebilir miydim ama görmeyi o kadar çok isterdim ki herhalde. Bilemiyoruz yani, o olmasaydı başka türlü olabilirdi. Hani daha türlü, yani kötüsünü de düşünmek istemiyoruz tabii ki. Hani şu an bu şekilde olduğumuz için bence herkes minnettar olmalı. Keşke o şekilde bir insan tekrar gelebilse ama onun yerini kimse dolduramaz.
Atatürk şu anda hayatta olsaydı ona ne söylemek isterdim? Vatanımızın çok iyi kurucusu olduğunu söylemek isterdim. Hani iyi ki buralara kadar bizi getirdiğini, o olmasa biz buralara kadar gelemeyeceğimizi söylerdik. Onun sayesinde bu bağımsızlığı kazandık. Ona teşekkür ederdim, sarılırdım yani.
Cumhuriyet Bayramı hepimiz için büyük bir mutluluk. Atatürk bize bunu armağan etmiştir yıllar önce. Bu da bize şunu gösteriyor. Atatürk'ün gelecekle ilgili öngörüsünün çok yüksek olduğunu gösteriyor. Bu bayramı daha nice nice yıllarda kutlamak dileğiyle diyorum. Öncelikle geleceğe yönelik öngörüsü için, Zekası için, kıvrak zekası için ve büyük bir siyasi dahi olduğu için kendisi büyük bir şekilde teşekkür ederdik kendisine. Tabii yaptığı faaliyetler sadece Cumhuriyet'le ilgili değil, inkılaplarla, yaptığı inkılaplarla, onun haricinde eğitimdeki yaptığı seferberlikle, eğitimdeki eşitlikle, demokrasiyle ve bunun yanında daha bir sürü reform hareketli yapmış olduğu bu reform çalışmalarıyla kendisine teşekkür ederdik. Bunu biz anlatıyoruz. Okula şu anda kendisi anaokuluna gidiyor. Öğretmenler de çok güzel bir şekilde anlatıyor. Resimleriyle beraber uygulamalı, fiziksel olarak da çok güzel bir şekilde anlatıyorlar. Biz de anlatıyoruz tabii ki. Anlatmamız da lazım. Tabii ki Atatürk'ü bayrağı gördüğü zaman Türkiye bayrağı demiyor, Atatürk bayrağı diyor. O şekilde anlatıyoruz. Öğretmen de anlatıyorlar. Anlatmak lazım. Güzellikleri böyle çocuklara.
Atatürk şimdi karşımızda olsaydı herkes kardeşlik içinde, barış içinde, umut içinde yaşardı. Herkes birbirine sevgiyle yaklaşırdı. Bu kadar ayrımcılık olmazdı. Türkiye bölünmezdi. Atam sizi çok seviyorum demek isterdim.
Her şeyden önce teşekkürlerimizi sunardım. Ve de Atatürk gibi bir önderimizin olması bizi her zaman gururlandırdığını ve her zaman Atatürk'ün yaşayacağını.
Tabii sağ ol, bize Türkiye'ye armağan ettin. Sağ ol, Allah razı olsun deriz. Ne bileceğim başka?
Yani bu toprakla kolayına alınmadı. Kolayına bizim zaten atalarımız bize bu emanet etti. Biz de aynı emaneti devam ettirmek istiyoruz. Ben aynı zamanda Kıbrıs gazisiyim. 1974'te Kıbrıs gazisiyim. O zaman şimdi bu imkanı da yoktu. Telsiz, telefon böyle bir şey yoktu yani. Mektup yazacaksın. Ne zaman geleceği belli değil. Ne zaman gideceği belli değil. Her tarafın denizle çevrilmiş mesela. Bir savaşta öyle. Savaş iyi bir şey değil. Ama illaki yani toprağın her karış içinde savaşmak gerekiyor yani. Şimdi illaki yani her yaşayan mutlaka ölümü tadacak yani. Bu, daha tabii en azından bir 10 sene daha yaşamasını çok isterdim yani. Şimdi niye? Türkiye'nin yani en tam böyle kalkınacağı zaman gitmiş ama gençlerimiz yani bizler onların emanetini illaki sonsuz yerine kadar taşıyacağız yani. Yani şimdi sadece bir mesele bu bütün yani bütün olarak düşünmek lazım. Yani bir kişi değil de yani bütün olarak yani. Şimdi onun yanındaki askeri, subayı, komutanı her şeyiyle yani bütün yani vatan için ölmek istiyor herkes yani. Bizi zaten düşmanların en korktuğu şey ölüm. Bizim ölümden korkumuz yok, Allah'a şükürler olsun. Ben ölümü tatanlardan biriyim.